Ben Alpay. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'daki bütün bossları yenmeye çalışacağız. Ama kova, kovanı geçmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü kovanı e, bir tane videomda geçmiştim arkadaşlar ama e, şey o da kötü hesabımdı. Neyse. İlk önce Kaplumbağa Köyü'ne gidelim. Yani ilk önce Kaplumbağa Köyü'ndeki boss'u yenelim. <coughs> Evet arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Kaplumbağa Köyü'ne. Gelin buradan. Şimdi buradan gelin arkadaşlar. Sonra buraya gelin. Ha, hayır. Allah! Neyse. Bir tane kolay geçme yolu gösterecektim ama gösteremedim. Şimdi şuradan geçelim. Ay ben seni. Gel. Kuçu. Kuçu öldü. Bu arada bilmeyenler için şurada emoji vardı. Ben o emojiyi açtım. Neyse girelim bakalım. Kaplumbağa golemi. Evet arkadaşlar. Evet. Şöyle gelelim. Şöyle hoppalak. Ve oh, yendik. Başardın. Harika iş. Anahtarı alıp beni kurtarmak için buraya gelebilirsin. Neyse. Arkadaşlar benim önceki hesabım daha iyiydi ama. Şimdi goleme gidiyoruz. Yani golem dediğimiz Kar Vadisi'ndeki boss.
Evet. Hemen gidelim. Hı. Neyse, hiç uğraşmak istemiyorum. Ve burada bir tane daha emoji var. Bilmeyenler için söylüyorum. Golem demişim işte, koca ayak. Evet. Gelelim. Ha. Hoppala. Birinci saldırı. Lan! Arkadaşlar bir tane bug oldu. Kuş buz kütlelerinin içinde kaldı. Bu arada arkadaşlar ben altı canım canım sıkıldığı için neyse gelelim şöyle. Lan! He. Sonra zaten beni dışarı atıyor. Ve bu iş burada bitmiştir. Hadi şimdi alalım. Artık özgürsün dostum. Uf, arkadaşlar maalesef ki reklamları geçemiyorum. Çünkü işte şey oluyor. Neyse. Bu arada reklamları geçebilsem iyi olacak ama şimdi Ayı Köyü'ne dönelim. Şimdi Bemotep çölüne gideceğiz ama arkadaşlar bu arada Bemotep çölündekine gitmeyi hiç istemiyorum. Çünkü Şey olacak. Yani şey olur. Bir saat labirenti geçmekle uğraşacağız şimdi. Bu arada arkadaşlar Astral çöle giderdim de. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videomda kardeşimle birlikte Süper Bear Adventure oynayacağım. Oynayacağız. Gelin lan. Hepiniz gelin. Şimdi gidelim. Şimdi şuradan gidelim. Yok. Kesin çıkmaz sokak. Evet, çıkmaz sokak. Gelip şöyle gidelim. Şuradan gelirsek, şöyle gidersek, şöyle gelip şuradan şöyle. Yok, çıkmaz sokak. Şuradan gelip, hay ben senin. Neyse şuradan gidelim. Allah Celle Celaluhu. Arkadaşlar ezan okunuyor. Gelip şuradan gidersek. Şuradan gidersek. Ya. Bu alttan asla olmaz. Yani asla gidilmez. Çıkmaz sokak. Yok. Gel lan. Hı. Of. Ya çıkmaz sokak. Evet sanırım geldik. Yani sanırım. Hele şükür. Atlayalım bakalım. Koruyucu. Gel küçük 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 küçük. Ya! Hayır, hızlı ol, hızlı hızlı hızlı. Iğa. Yok olmaz artık. Şimdi gel buraya.
Hadi bakalım. Şimdi neresi kaldı? Hmm. Aha, koca ev. Zaten.
Sevimli dostlarımız için her şey Carrefour.
Hiç dinlemek bile istemiyorum. Bakalım. Burada arkadaşlar koca evdeki boss'u yenmek bayağı uzun sürüyor. Gel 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 gel. Koş koş. Şu. Kaç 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 kaç. Bana ev düştü. Wow. Wow. Aslında öldürmem de. Arkadaşlar aslında fareleri... Hayır ya. Neyse tekrar çıkarız. Sıkıntı değil. Bu arada aslında fareleri öldürmem. Ama nedense şimdi resim gel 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 öldüresim geliyor. Düş. Hala. Heh. Hala. <coughs> Bu arada burada biraz bekliyoruz, öyle geliyor. Bu arada ben daha önceden bunları kurtardım ama. Evet.
Şöyle. Vur vur vur. Ya oğlum vuruyorum. Neyse ben sana gününü göstereceğim zaten. Ha. Birinci hata yaptık. Aa! Oh! Kaç kaç kaç. Taktiğe bakın. Hadi hadi. Tamam. İkinci hata da yaptık. Allah. Aa! Ay ben senin. Olmadı. Hiçbir can dolmuyor. Dolmuyor. Şurada doldu. Ben dolmuş. Ya can aldığıma değmedi ki. Zaten sonuncu hata da yaptık. Ve bitti. Hop şöyle atlayalım. Arkadaşlar size bir tane emoji göstereceğim. Ama ilk önce ama ilk öncesinde şu bebeği kurt yani şunu kurtaralım. Ya. Neyse.
Havada tam balkonda oturmalık. Çok güzel. İçim yoğurtla daha güzel.
Oğlum kaysana. Heh. Ve şimdi ilk önce o emojiyi göstermeden önce buraya tırmanacağım.
Ya! Oğlum kafasını yiyor ya, çok sinir ediyor. Hayır! Bak. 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 Hayır. Neyse. Bakın. Şimdi fotoğraf modundan bakacağız. Yan bakacağım. Bakın. Dur bir. Şöyle yakınlaşalım. Ben onu aldım. Al! Ben onu aldım aslında ama şurada bir duralım. Boş, hiç boş boşuna çıkmak istemiyorum. Bakın. Şuradaki iki kutunun arasından zıplayalım. Burada bir tane emoji var. Ve o emoji de bu. <laughs> Bakın. Ya olmadı. Neyse. <gasps> Uy, aklıma bir şey geldi. Bak. Bakın arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir videonun oh. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gel gelmiş bulunmaktayız. Ve sizleri seviyorum. Ve bye bye.